işten bizler nasıl para kazanabiliriz? Başkalarına tavsiye ederek bunun üzerine konuşuyor olacağız. Evet, dünyada herkesin ortak ihtiyaç duyduğu iki tane parametre var. Bunlardan birisi sağlık, birisi de varlık sevgili dostlar. Birinci bölümde biz sağlık üzerine değiniyor olacağız. Evet, şirketin şu an mevcut faaliyette bulunduğu sektörün ismi wellness sektörü. Dünya Sağlık Örgütü wellness'ı şöyle tanımlıyor. Her şeyde dengede olabilmek. Her şeyde dengede olabilmek. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu tüm eksikleri giderebilmemiz lazım. Sağlıklı bir yaşam için, hastaysak iyileşebilmek için, sağlıklıysak sağlığımızı koruyabilmek için ortaya çıkmış bir sektördür wellness sektörü. Bedenen, ruhen sağlıklı olabildiğimiz noktada aslında biz wellness'ın içerisinde oluyoruz. Muazzam bir sektörle karşı karşıya sevgili dostlar. Yani sadece gıda takviyesi olarak düşünmeyin. Bugün gittiğiniz kaplıcalarda, masaj salonlarında wellness sektörünün içerisinde yer alıyor. Wellness niye önem kazandı? Çünkü eski dünyayı yaşamıyoruz. Dünya değişiyor. Nasıl değişiyor? Artık daha stresli insanlar. Genetiği değiştirilmiş gıdalar tüketiyoruz sevgili dostlar. Bunlar sağlığımızı bozuyor. Hava kirli, kimyasal tüketiyoruz ister istemez. Bazen zirai ilaçların içerisinde tüketiyoruz. Bazen kozmetikle tüketiyoruz. Ve beraberinde beslenme şeklimiz değişti. Fast food tüketiyoruz. Tabii bunlar ciddi anlamda sağlığımızı bozuyor ve tehdit ediyor. Günümüzdeki hastalıkların %70'inin nedeni eksik ya da yetersiz beslenmektir diyor Dünya Sağlık Örgütü. Çünkü bizler gerçekten gıdalarla hayat buluyoruz. Nasıl gıdalarla hayat buluyoruz? Topraktan yaratıldık. Toprakta var olan mineral, vitamin, amino asit gibi hayati önem taşıyan yapı taşlarını bizim gıdalarla alma zorunluluğumuz var. Gıdalar eski gıdalar değil. Gıdalar muhteviyatını bozmuş durumda. Dolayısıyla ne yersek yiyelim aslında vücudumuzu besleyemiyoruz sevgili dostlar. Sadece posa tüketiyoruz. Eksik olan mineral ve vitaminler yüzünden de maalesef insanların büyük bir bölümü eğer genetik değilse ilerleyen yaşlarda ciddi anlamda sağlık problemleriyle karşı karşıya kalıyorlar. Yani toprakta olan bizde olacak. Gıdalardan alamıyorsak bunu bir yerlerden almamız lazım.
Üç tane bilinen beslenme yöntemi var sevgili arkadaşlar. Bunlardan birincisi oral yolla, yani ağız yoluyla beslenme. Bunun tabii handikapları var. Mesela dünyanın en kaliteli ve sağlıklı gıdasını tükettiğinizi varsayalım. Besin değerlerinin mükemmel olduğunu düşünelim. Hayatınızda bir kere bile antibiyotik kullandıysanız, biliyorsunuz emilim ve beslenme bağırsakta başlıyor. Maalesef bağırsak florası bozuk olduğu için yeteri kadar biyo yararlanım sağlayamıyoruz yediğimiz gıdalardan. Onlar tam anlamıyla emilmeden dışkı olarak dışarıya atılıyor. Dolayısıyla yine eksik beslenmiş oluyoruz. Diğer yöntem enjeksiyon yöntemi. Vücudun ihtiyaç duyduğu minerali, vitamini enjeksiyonla deri altından ya da damardan verebiliyor uzmanlar. Etkili bir yöntem. %100 biyo yararlanım sağlıyor ama iki tane açmazı var bunun da. Bunlardan birincisi kullanım konforu çok zor. Yani her gün hastaneye gidip kendinize enjeksiyon yaptırdığınızı bir düşünün bakalım. Ne kadar zor değil mi? İkinci problem doğru insanların uygulamaması durumunda doz aşım tehlikesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu da sağlığımızı ciddi anlamda tehdit eder durumda oluyor. Bir diğer yöntem de biliyorsunuz serum yöntemi. Yine damar yoluyla vücudun ihtiyaç duyduğunu vücuda verebiliriz. Bu da %100 biyo yararlanım sağlar. Ama maalesef bu yöntemin de kullanım konforu çok zordur arkadaşlar. Aslında yıllardır biliyoruz biz bunu. Deri çok akıllı bir organ, geçirgen bir organ. Elinize bir krem sürdüğünüzü düşünün. Sürdüğünüz krem emiliyor. Emilip deri altına, oradan kılcal damarlara, oradan da kana karışıyor. Mantık aynı. Tek farkı şu, nanoteknolojiyle işlenmiş, vücudun ihtiyaç duyduğu mineral ve vitaminleri barındıran peçler var sevgili dostlar. Bu peçler deri yoluyla emiliyor, kana karışıyor. Kardiyovasküler sisteme girdiğinde de vücudun eksik olan ihtiyaçlarını tamamlıyor. Peki doz aşım tehlikesi var mı Abdullah Bey? Kesinlikle yok. Çünkü akıllı geçirgen deri ihtiyaç kadarını alıyor, fazlasını almıyor. Kullanım konforu nasıl? Çok basit. Kılsız bir bölgeye yapıştırmanız, vücudunuzun herhangi bir yerinde ince deri olan kılsız bir bölgeye yapıştırmanız vücudun takviyesi noktasında yeterli oluyor. Çünkü ayak tabanınızda da saç köklerinizde de kılcal damarlar var. Buradan emiliyor ve kardiyovasküler sisteme dahil oluyor arkadaşlar. <coughs> Evet. Birbirinden kıymetli pek çok ürünü var Ahal'in.
Bunlardan bir kısmı ağız yoluyla, yani alınan ama bu mide bağırsağa uğramayan, dil altından emilen, büyük bir çoğunluğu da transdermal çalışan ürünler ve beraberinde yine kozmetikle alakalı ürün gamı da var. Bir de hepimizin hiç vazgeçemediği, biliyorsunuz ben de sürekli içiyorum, kahve de var ama bu kahve sağlığa zararlı değil, sağlığa faydalı olan kahveler. Bunlara kısa kısa değineceğim. Yine hanımların günlük hayatlarında kullanmak zorunda oldukları ve sağlıkları için çok önemli olan petler de var. Bunlara da değinmiş olacağım arkadaşlar. Uluslararası ticaret yapmak istiyorsanız uluslararası norm ve standartlarda sertifikalara sahip olmanız lazım. Yani C sertifikasından ISO sertifikalarına, serbest satış belgelerine kadar bunları almadan uluslararası arenada ticaret yapma şansınız yok. Bunlar da tabii ki çok ciddi denetimler sonucunda veriliyor. Hele FDA sertifikasını bilenler bilir. Amerikan Gıda Sağlık Bakanlığı ile alakalı. Bu bütün kapılar açan bir sertifika ve kolay kolay alınmıyor sevgili dostlar bu sertifika. Firma da bu noktada ciddi anlamda sertifikasyon sürecini tamamlamış durumda. Ürünlere kısa kısa değineyim. Mesela ben buna şey derim, insanları fabrika ayarlarına döndüren ürün. Algo Ginseng. 365 gün kullanabilirsiniz. Ne işe yarıyormuş ginseng? Bakalım şöyle kısaca. Mesela kan akışını destekliyormuş. Hani kan giden yere can gidiyor arkadaşlar. Eğer kan akışında, dolaşımda bir problem varsa sıkıntı var. Antioksidandır. Vücudumuzun maruz kaldığı toksik maddelerden arındırıyor vücudu. Sindirim sistemimizi destekliyor, kas sistemimizi destekliyor, eklemlerimizi ve dokularımızı destekliyor. Tabii şunu da belirteyim, bu ürünlerin hiçbirisi ilaç değil. İbn Sina der ki yedikleriniz, gıdalarınız, ilaçlarınız olsun, ilaçlarınız da gıdalarınız olsun. Aslında böyle bir denklem var. Dolayısıyla sevgili dostlar, ilaca ihtiyaç duymadan sağlıklı yaşayabilmenin yöntemi yine doğru beslenmek ya da vücudun ihtiyaç duyduğunu vücuda vermekten geçiyor. Smart Page, Algo Ginseng'in kardeşi, aynı işleri yapıyor ama tek farkı var. Sevgili dostlar, onun içerisinde mesela kolajen var. Bunun içerisinde mesela diğerinde rastlayamadığımız başka ürünleri de görüyoruz. Bunların hepsi sistemsel olarak vücudun ya hastalıklara karşı hazırlanmış bir kombinasyonu ya da işte ben mesela bir problem yaşamıyorum. Bazen Smart Page takıyorum, bazen de Algo Ginseng takıyorum. Vit B Pro vücutta depolanamayan B kompleks vitaminleri içerir sevgili dostlar. Bunları almadığımız zaman şakül kayıyor. Ciddi anlamda problemle karşı karşıya kalıyoruz. Kullandığımızda neler oluyor? Mesela stres yaşıyorsak stres yaşamamaya başlıyoruz. Destekleyici. Halsizlik, saç, tırnak gibi problemler yaşıyorsak bunları destekliyor.
Kalp hastasıysanız kalbinizi destekliyor. Kırmızı kan hücrelerinin oluşmasını ve doğru üretimini sağlıyor. Bütün B kompleks vitaminleri tek bantın içerisinde, tek peşin içerisinde bulabiliyoruz. Lipovit eklem ve kıkırdak yapıyı destekliyor sevgili dostlar. Beraberinde yine böbrek ve karaciğer üzerinde de olumlu faydaları var. Güçlü bir bağışıklık içinde Lipovit'i hayatımıza sokmak zorundayız. Autovit, bu da mesela bazen şunu duyarız. Ya benim hiçbir problemim yok, ne yapacağım? Hastalanmadan önlem alabilmek, hastalandıktan sonra önlem almaktan çok daha tasarruflu ve çok daha akıllıcadır. Hiçbir şeyiniz yoksa Autovit'i kullanın. Çünkü güçlü bir bağışıklık sizin zaten koruyucunuzdur. Sizi yüksekse bağışıklık aşağı çeker, düşükse yükseltir ve dengede tutar sevgili dostlar. Algofit kilo kontrol programının bir parçasıdır. Belli bir diyetle ve bol suyla hayatınıza Algofit'i sokarsanız, ben de biliyorum mesela şu an ciddi anlamda kullanıyorum ve ciddi kilo kaybına neden oluyor. Kilonuzu aşağı ya da yukarı kontrol etmek istiyorsanız Algofit'i de hayatınıza sokun. Bir tüyo vereyim, acıktığınızı hissetmiyorsunuz sevgili dostlar. Neurovit, bu da muhteşem bir ürün. Bizim uykuya hayati ihtiyacımız var. Ama basit bir uykuya değil, derin uykuya, REM uykusuna ihtiyacımız var. REM uykusunu vücudumuzda sağlayan hormonun adı da melatonin sevgili dostlar. Melatoninin salgılanabilmesi için sizin saat 23'te yatıp sabah 05'te uyanmanız lazım. Zifiri karanlık yerde uyuduğunuzda ancak beyin melatonin salgılıyor ve ilginçtir, radyo aktiviteden ya da manyetik dalgalardan da uzak durmanız lazım. Bu şartlar yerine gelmediğinde maalesef melatonin salgılanmıyor vücutta. Melatonin salgılanırsa ne oluyor? Bir kere vücut dinleniyor. İkincisi vücut kendisini gece tamir ediyor. Dolayısıyla problem varsa REM uykusuna daldığınızda vücut kendi kendine onarmaya başlıyor. Hangimiz gece 23'te yatıyoruz? Hangimiz zifiri karanlıkta uyuyoruz? Hangimiz sabah dinç olarak uyanıyoruz? Demek ki problemin başında melatonin denilen hormonun vücudumuza salgılanma işi var. İşte bu hormon desteğiyle, bu gıda takviyesiyle hücrelerimizi yeniliyoruz, destekliyoruz. Psikolojik sorunlarımız varsa bunların önüne geçebiliyoruz. Migren atakları gibi böyle hayattan bezdiren problemlerle de başa çıkabiliyoruz. O yüzden her eve ve herkesin kullanması gereken ürünlerin başında geliyor Neurovit.
Arginin Plus kardiyovasküler sistem üzerinde etkili. Yani kalp damar sağlığı üzerinde etkili. İçerisinde L-arginin var. L-arginin 1996 yılında Doktor Ferit Murat'ın çalışması. Bu çalışmayla Doktor Ferit Murat Nobel Tıp Ödülü aldı sevgili dostlar. Ne işe yarar? Kandaki oksijeni arttırır. Eğer vücudunuzda yeteri kadar kanda oksijen varsa emin olun kalp krizinden ölmezsiniz. Belki nezleden, gripten ölebilir insan ama kalp krizinden ölüm vakaları minimize oluyor. İşte bu çalışma yüzünden Doktor Ferit Murat Nobel Tıp Ödülü aldı. Hayatımıza L-arginini sokuyoruz arkadaşlar bununla. Büyüme hormonunu destekliyor, damar yapısını destekliyor, kalp sağlığını destekliyor, kandaki dediğim gibi oksijen seviyesini arttırıyor, kas sistemini destekliyor, beyin ve sinir sistemimizi de destekliyor. Muazzam bir ürünle karşı karşıyayız. Vitoma benim en çok dikkatimi çeken ürünlerin başında geliyor. Biliyorsunuz ciddi anlamda insanlar kanser denilen vebanın pençesinde boğuşmaktalar. Küba gibi, Amerika gibi kanser ilaçlarında kullanılan pek çok preparatı bu bantın içerisinde görebilirsiniz sevgili dostlar. Güçlü bir bağışıklık dengeleyicidir. Mesela sedef gibi problemler de var. Bağışıklığın yüksek olduğu ve vücudun kendi kendine savaş açtığı durumlarda. İşte bu durumlarda da bunu kullanacağız. Kanserli hücreyi bulup yok edebilme özelliği var. Muazzam bir ürünle karşı karşıyayız. Aslında doktorun birisi demişti, ben hatırlıyorum. Kanser diye bir şey yoktur. Vitamin B17 eksikliği vardır. İşte bunların pek çoğunu vücudumuza takviye edebiliyoruz. Protamin içerisinde proteinleri barındıran belki alanında tek ürün sevgili dostlar. Ben daha başka hiçbir firmada göremedim. Bu proteinlerin tamamını vücudunuza aldığınızda. Bir kere yatalak hastalar kesinlikle kullanmalı. Sporcular kesinlikle kullanmalı. Büyüme çağındaki çocuklar kesinlikle kullanmalı ve yorgunluk yaşayanlar da kesinlikle kullanmalı. Başka kim? Bir de kilo kontrolü yapmak isteyen insanlar bu ürünü hayatlarına mutlaka sokmak zorundalar. Bu kadar muazzam bir protein kompleksini bir arada bulabilmek sanırım çok zor ve bunu Ahal International bizim kullanımımıza sunmuş. Radix Pro hormonlarla alakalı bir ürün sevgili dostlar. Diğer ürünlerden farklı olarak göbek deliğinden emilen bir ürün. Şeker hastasıysanız bu ürünü mutlaka hayatınıza sokmanız lazım. Çünkü şeker dengeleyici. Hanımlar belli bir yaştan sonra biliyorsunuz menopozla alakalı sıkıntılar yaşıyorlar. Mutlaka bu ürünü kullanmanız lazım. Regilde ağrılı dönemler yaşıyorsanız mutlaka bu ürünü kullanmanız lazım. Ya da adet gecikmeleri yaşar hanımlar. İşte bu ürünü mutlaka kullanmanız lazım.
Hormonlarınızı harekete geçirir, destekler ve sizi ciddi, hormon deyip geçmeyin arkadaşlar. Hayatın bütünü için çok önemli vücutta salgılanan erkek ve kadın hormonları. O yüzden bu üründe vazgeçilmezlerimizden birisi olmalı. Power Patch yakında sinemalarda, çok yakında stoklarımıza girecek. Dolaşım sistemi, merkezi sinir sistemimizi destekliyor. Tek başına bir ordu diyebilirim bu ürüne. İçeriğine baktığınızda vücudun ihtiyaç duyduğu pek çok preparatı yan yana görebiliyoruz sevgili dostlar. Bir diğer ürün hanımlar için üretilmiş Woman Patch. Bu ürün özel formülasyonu sayesinde günlük yaşam aktivitelerini hanımların kolaylaştırıyor, enerjilerini arttırıyor, libidoyu destekliyor, üremeye katkı sağlıyor. Aynı zamanda anti-aging yani gençlik hormonu salgılatıyor. Yaş alıyorsunuz ama yaşlanmıyorsunuz. Böylesine muazzam bir ürünle karşı karşıyayız. Bu ürün bazen böyle menopozdan geri döndürdüğü hikayeleri de duyuyoruz ya da adet sıkıntılarında adetin normal hale geldiğini de distribütörlerinde hikayelerinde çok fazla duyuyoruz. Bu da erkekler için üretilmiş özel bir ürün. Bu ürün yine özel formülasyon sayesinde erkeklerin cinsel fonksiyonlarını düzenliyor. Yine anti-aging özelliğine sahip. Sperm kalitesini arttırıyor. Cildi ve saçları güzelleştiriyor. Niye? Hücre yenileyici özelliği var. Bu üründe erkekler hayatlarına soksunlar sevgili dostlar. Mutlu ailenin sırrı biliyorsunuz bu formülün yerine gelmesiyle oluyor. Evet, Royal Jelly, arı sütü sevgili dostlar. Kraliçe arının ve yavru arıların besin kaynağı. Enerji veriyor. Hücre yeniliyor. Bağışıklığı destekliyor. Sperm kalitesini arttırıyor. Benim network'e başlangıç hikayemdir aslında. Çünkü kardeşimin yıllar önce çocuğu olmuyordu ve biz ona arı sütü takviyesiyle normal yollardan çocuk sahibi olabilmesini sağladık. İşte o zaman network ürünlerine inancım artmıştı. Pek çok vitamin kompleksini bir arada buluyoruz. Beraberinde bir sürü amino asit var içerisinde. Potasyum, fosfor, demir, çinko, bunların hepsini bir arada doğal yollarla almanız çok zor. Ve bu ürün bant değil. Bu ürün dil altından emiliyor ve anında kana karışan bir ürün. Günde 7-8 tane, 9 tane tüketebilirsiniz. Mesela ben öyle tüketiyorum. Hayatınızın ciddi anlamda eskiye nazaran fark attığını gözlemleyeceksiniz. Evet, benim gibi kahve tiryakileri. Bu ürünü mutlaka hayatınıza sokun. Neden sokun? Çünkü sadece kahve içmiyorsunuz. Kahveyle birlikte arkadaşlar ekranı çizmeyin, rica ediyorum. Ekranı çizmeyin. Ben şimdi kapatacağım, geri açacağım. Evet.
Ekran çizilince hoş olmuyor değil mi? Ekranı çizmeyin. Yani mouse'umuza sahip çıkıyoruz. Evet, şimdi tekrar paylaşalım. Ekran yansıdı mı arkadaşlar? İşaret yaparsanız sevinirim. Harika. İçinde Panax ginseng var. Ginseng adam otudur ve şekli de insana benziyor. İnsanda ne problem varsa fabrika ayarlarına döndürüyor, çözebiliyor. İçinde yine çok kuvvetli bir ürün reishi mantarı var. İçinde yine ginkgo biloba ağacı var. Sevgili dostlar, bunların içerisinde olduğu bir kahve tükettiğinizi hayal edin. Kilo vermek istiyorsanız kullanın. Normalde hani doktorlar fazla kahveyi önermezler. Tam tersine içebildiğiniz kadar kahve için. Çünkü ciddi anlamda sağlığınızı desteklemiş olacaksınız. Evet, soğuk içebiliyorsunuz, sıcak içebiliyorsunuz, sütlü sütsüz içebiliyorsunuz. Böylesine muazzam bir kompleks hazırlamış firmamız. Bitter melon, kudret narı ve zeytinyağı içerir. Evet, içeriği sayesinde pek çok sistem üzerinde etkili. Enerji ve metabolizma üzerinde ciddi destek oluyor. Kilo kontrolü yapmak isteyenler kesinlikle kullanmalı. Mide bağırsak sistemlerinde problem olanlar kesinlikle kullanmalı. Şeker hastaları kesinlikle kullanmalı. Çünkü kan şekerini dengeleyici özelliği var. Ve benim bağışıklığım zayıf, ben hemen hasta oluyorum, güçlü bir bağışıklığa sahip değilim diyenler kesinlikle kullanmalı. Peki problemi olmayanlar da kesinlikle kullanmalı mı? Evet, onlar da kesinlikle kullanmalı. Çünkü problem yaşamamak için bu ürünü hayatımıza sokmak zorundayız. Bir dipnot, afrodizyak etkisi de var arkadaşlar. Evet, bu ürünü ben kullanmıyorum. Ama her evde mutlaka bu ürünü kullanan birileri var. Çünkü hepimizin eşi, çocukları ya da annesi, baba, annesi var, kız kardeşi var. Hanımlar çok önemli hayatımızda. Onların sağlığını da düşünüyor olabilmemiz lazım. Mesela normal petlerle aralarındaki farkları deney yaparak çok çabuk sizi buraya davet eden arkadaşlar söyleyebilir. Kadınların günlük yaşamını etkileyen en önemli hususlardan birisi genital bölge hijyenidir. Dikkat edilmezse kronikleşen hastalıklara neden olabilir. Genital bölgenin ıslak kalması mantar ve pek çok enfeksiyonu bünyede toplar ve ciddi anlamda sağlık problemleriyle karşı karşıya kalırlar. O zaman ne yapıyoruz? Bu ürünü hayatımıza sokuyoruz. Erkek ya da kadın fark etmez. Erkeksen ailendeki bayanlar için, bayansan kendin için mutlaka bu ürünü hayatımıza sokuyoruz arkadaşlar.
Bu da yok olan maske. Yüzünüze yapıştırdığınızda hidrojel maske bir müddet sonra ciltle aynı renge dönüşüyor ve yok oluyor. İçeriğinde anti-aging, lifting özellikleri var. Hem cildi nem noktasında dengeye koyuyor hem de cildi botoks etkisiyle geriyor arkadaşlar. Onun için bu ürünü de mutlaka erkek bayan kullanmanızı öneririm. Sakalsızlar rahat kullanabilir ama sakallılar da en azından sakal olmayan bölgelere kullanabilirler, önerimdir. Evet, bu muazzam ürünleri dinledik. Dünyanın en etkili reklamı memnun olmuş müşterinin yaptığı reklamdır. Bu internet, gazete, televizyon reklamından da çok etkili. Siz bu ürünleri tavsiye ederek ve bu ürünleri tavsiye eden bir ekip kurarak